Herkese yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Şimdi ne yapacağım? Pırasam vardı. Bunları temizleyeceğim. Yıkayacağım. Yemeğini yapacağım. Ondan sonra pırasaları tek tek yıkayalım. Sizin orada havalar nasıl? Bizim burada kar. İki günden beri güneşli de kar da erimedi. Pırasanın çoğu da kötü olmaya duruyormuş az daha. Soğuk yaktı herhalde. <clears throat> Bu pırasa ne olmuş böyle ya? Heh. Şunu alalım şöyle. İnce ince doğrayacağım. Bir tane havuç koyup kavurup sonra salçasını, suyunu ilave edip bu şekilde pişireceğim. İsteyen içine pirinç, bulgur da koyabilir. Ben bu şekilde küçük doğrayıp çorbasını yapacağım. Zeytinyağlısını değil. Kadınların her gün çilesi ne pişirsem, bugün ne yapsam. Ne kadar zor bir meslek ya. Bugün ne yapsam, ne pişirsem, ne yesek. Çok şükür bugünümüze de. Ama insan ne yapacağını, ne yiyeceğini bilmiyor. Bir de kış da bir yandan. Bunların hep aralarında toprak, kum oluyor. Bu şekilde tek tek açmak zorundayım.
Siz ne yapıyorsunuz? Menüler ne? Yemekte ne var? Yemekte neyiniz var? Yorumlarda yazıp belirtirseniz memnun olurum. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bir seneden beri YouTube'dayım ve fazla ilerleyemedim maalesef. Destekleriniz yok. Beğenileriniz yok. Buradan takip eden arkadaşlara da teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Takip ediyorlar. Yani normal günlük ev halim. Aslında takip etseniz seversiniz de takip etmiyorsunuz şekerler. Tatlılar. Şimdi bunları doğrayalım. Şimdi doğrama tahtasını leğenimizin üstüne alalım ve ince ince doğrayalım. Pırasamı şu şekilde doğradım. Şimdi suyu suda suya uf, konuşamadım. Biraz da suda dursun. Şimdi havuç rendeleyeceğim. Bunlar da çöpe gitmiyor bizde. İneklerimiz var. İneklere verilecek.
Şimdi bir büyük havuç yıkayalım. Soyacak. Sağlık deposu, şifa deposu bir çorba. Siz de yapın, yedirin efendim. Şimdi rende nerede burada? Rendele. Çıt çıt çıt. Siz rahatsız olmayın. Videoyu duraklatıp geliyorum. Daha bitmedi, bu kadar kaldı. Tenceremi ocağıma aldım. Biraz sıvı yağ. Rendelemiş olduğum havuç. Havucumu kavurup üzerine pırasayı da biraz kavurduktan sonra salçasını, suyunu koyacağım. Dediğim gibi isteyen içine pirinç, bulgur da koyabilir. Ama ben e, diyet yaptığım için doktor bana içinde pirinç, bulgur koyma dedi. O yüzden koymayacağım efendim. Evet, az önce e, bir fikir aydınlanması yaşadım. Çorbamı şu şekilde yapmaya karar verdim. İçine barbunya koyacağım ve mısır unu. Böyle bu şekilde suyla açtım mısır unumu, sulandırdım. Mısır unu ilave edeceğim. Bir de barbunya ilave edeceğim. Bu şekilde yapmaya karar verdim. Bir an fikrim böyle e, fikir değişikliği oldu diyelim. Buzlukta haşlanmış barbunyam vardı. Biraz ondan ilave edeceğim. Bir de mısır unu çok güzel oluyor. Bu şekilde. Ha, diyete uygun mu? Mısır unu olduğu için pek uygun değil ama çünkü bende şeker var. Ama ne yapalım, yine birazcık yiyeceğiz. Şu şekilde. Şimdi üzerine su ilave edeceğim. Fasulyemi ilave ettim. Şimdi tuzunu ilave ettikten sonra ağzını kapatıp bir yarım saat kırk dakika civarı kadar pişireceğim. Piştikten sonra mısır unu, sulandırılmış mısır unumu da ilave edip bu kadar. Yemeklerim pişmeye dursun. Ben kendime güzel bir kahve yapayım.
Kahvesiz olmaz anam. Ben kahve kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin. Kahve candır, gerisi heyecandır. Evet, kahve yapmaya su bulamıyorum. Buldum. Bir bardak su. Açalım altını. Sunum yapıp geliyorum. Evet. Memleketimin manzarası. Efendim. Biraz da kırdım. Yahya nerede? Yahya. Sen nereden geldin? Nereye gittin oğlum sen? Bak oyuncağı atacak şimdi bak. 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 Aha. Niye attın? Neden yaptın öyle? Kim alacak onu? Oyuncağını kim alacak? Ayşe'ye çağır da alsın. Hadi oğlum Ayşe'ni çağır. Kim alacak oyuncağını? Kim alacak onu? Niye attın? Kar eriyince anca... Aa, burada burada tamam aşağıda. Hadi bay bay yap teyzeler amcalar hadi. Yahya. Bay bay yap oğlum hadi. Bay bay yapar mısın? Evet. Bir dakika oğlum. Ee, yemeğim pişti şimdi. Mısır ununu koydum. Yavaş yavaş. Yedire yedire. Bağırma oğlum, neden bağırıyorsun? Hani sen oyuncakların nerede? Hani oyuncakların? Yemeğim pişti, kaynadı. Son hali bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı ve beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bizi desteklerseniz sevinirim. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.